Merhabalar, ben geldim sevgili arkadaşlarım. Nasılsınız? Hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz sevgili dostlar. Bugünkü kahve falım. Bayram yaklaşıyor. 81 ilde de sokağa çıkma yasağı oldu arkadaşlar. Sizler adına bayram özel falınız. Tüm izleyicilerime özel bakmak istiyorum arkadaşlar. Lütfen benim falımı dinlerken kendinize özel dinlemenizi rica ediyorum. Ve o güzel enerjilerinizi toplayarak tabii ki. İki kanalıma da göstermiş olduğunuz ilgiden dolayı çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız diyorum. Beğenen elleriniz dert görmesin arkadaşlar. Abone olmayı düşünen arkadaşlarım için de abone olduktan sonra lütfen zil sesinizin tüm kısmını işaretlemeyi unutmayın sevgili arkadaşlarım. Sağ olun, var olun. Gerçekten yorumlarınızı tek tek okuyorum. Çok hoşsunuz, çok incesiniz. Ben de size elimden geldiğince karşılık vermeye çalışıyorum. İşte bu iki çocukla da birazcık zor oluyor arkadaşlar. Ama yorum yapamadıklarıma da hemen beğeniyorum arkadaşlar. Yani sizleri takipteyim. Hiç merak etmeyin. Hadi bakalım, bayram özel falınız. Hepinizin bayramını da şimdiden kutluyorum. Sağlıkla geçsin inşallah. Bugünler geçecek. Asıl bayramı o zaman yaşayacağız arkadaşlar. Hadi bakalım, hakkınızda hayırlısı olsun. Hemen başlamak istiyorum. Birazcık zorlandık. Birazcık zorlandık açarken şu fincanımızın içi sevgili arkadaşlarım. Şöyle göstereyim. Evet. Şimdi bir yudum bir şey içeyim. İlk başta dışarıya doğru kirli bir gözyaşınız var sevgili arkadaşlarım. Bu aralar yani 1-2 haftadan beri açıkçası bayağı sıkıntıya düşmüşsünüz. Maddi, manevi ve aşk olarak gerçekten çok dertlisiniz bu aralar. Şimdi bunu gözyaşlarınızı duyan şu anda etrafınızda hiç kimse olmamış. Kendi içinizde yaşıyorsunuz. Kendi gözyaşlarınızı da, yani şöyle derler, kendiniz ağlayıp kendi gözyaşınızda kendiniz siliyorsunuz sevgili arkadaşlarım. Çünkü buna alışmışsınız artık. Etrafınızdaki insanların sizi görmezden gelmesine alışmışsınız. Çok dikkat çekmek için bir şey yapmıyorsunuz. Onların farkına varabilmek adına bir şey yapmıyorsunuz. Ve değmeyeceklerini düşünüyorsunuz. Çünkü onlar sizin için bir çaba sarf etmiyorlar. Ve siz de aynı çabayı onlar için sarf etmiyorsunuz sevgili arkadaşlarım. Şimdi uzun yoldan gelen bir kişiyle bir görüşme olacak arkadaşlar. Bu görüşme pek sizi tatmin etmeyecek. Yani o sizin beklediğiniz şeyleri size vermeyecek o görüşme.
Aslına baktığımızda çok küçük güzel haberler var. Gerçekten. Çünkü siz o küçük haberlerle bile çok mutlu olabiliyorsunuz arkadaşlar. Bu bile sizi mutlu etmeye yetiyor. Şimdi bakın kanatlarını geriye doğru açmış kocaman bir akbabaya benzer bir kuş. Büyük bir kuş arkadaşlar. Kanatlarını böyle geriye doğru germiş. Şimdi aslında akbaba gibi çıkmış evet ama sizin her yaptığınız işi sorgulayacak birisi çıkmış burada sevgili arkadaşlarım. Biraz da bunların yaptığınız işi sorgulayacak evet birisi var. Biraz da bunların sıkıntısı var üzerinizde. Aslında bir kırgınlığınız çıkmış arkadaşlar. Ve bunun gelip geçici değil de baki olduğu insanlar var. Şimdi bu durumdan dolayı sevgili arkadaşlarım o kişilere karşı öfkeniz bitmiyor, dinmiyor. Aslında bu noktaya hep onlar yüzünden gelmişsiniz ve bunu düşünüyorsunuz. Hep onlar yüzünden geldiğinizi düşünüyorsunuz bu noktaya. Şöyle baktığımızda sizi yıpratan aileden, arkadaşınızdan ya da ikili ilişkilerinizde aşklarınız çıkmış. Bir kişi, bakın. Bir kişi var, evet, öyle ya da böyle sizi yıpratan bir kişi var. Hanenizden, aşk hayatınızdan ya da arkadaşlarınızdan arkadaşlar. Şu anda kendinizi beklemeye ve dinlenme dönemine giriyorsunuz ve almış bulunuyorsunuz. Bekleme ve dinlenme size çok iyi gelecek ilk başta arkadaşlar. Çünkü burada çok güzel bir haber var. Haneye yeni katılacak bir bebek haberi olabilir. Bir gelin, bir damat olabilir. Yani sizin hanenizin içine yeni bir soluk katılacak arkadaşlar. Yeni bir nefes katılacak. Ardı arkasına çok güzel haberler alacaksınız aslında. Şimdi burada 3 aile çıkmış arkadaşlar. 3 aileyi kapsayan ve ilgilendiren bu haberlerin önü açık çıkmış sevgili arkadaşlarım. Ama sizin kafanızın karışıklığı başka konularla alakalı. Kim dost, kim düşman bilmediğiniz için içinizde hep bir küskünlüğünüz var insanlara karşı. Şimdi bir başlangıç olacak sizinle alakalı bir karar, bir bitirme kararı belirecek içinizde. Yani o küskünlükten sonra gelecek olan sevgili arkadaşlarım bir karar vermek zorunda kalacaksınız. Aslında zorunda değil, siz bunu düşündükten sonra alacak olduğunuz bir karar, bir bitirme kararı belirecek içinizde. Hayatı savaşarak kazandığınız için kafanızdaki sorunları bitirmeden yolunuza devam edemiyorsunuz arkadaşlar. Bu yüzden de savaşınız aslında tamamen kendinizle alakalı sevgili arkadaşlarım. Yüzünüzü iş konusunda Güldürecek bazı haberler gelecek. Bir kişi arkadaşlar var. Bu kişiyle bayramdan 1-2 gün sonra yasak biter bitmez bir görüşme yapacaksınız. Kendinize 2 gün verin bu görüşme için, düşünmek için arkadaşlar. Bu iş riskli bir iş. İlk başta onu söyleyeyim. Çünkü hani bir o kadar da maddi getirisi yüksek bir iş arkadaşlar. Hem maddi olarak yüksek ama çok da riskli bir iş. En azından bu kişiyle görüştükten sonra kendinizi bir dinlemeye alın. Bir iki gün dingil kafayla sağlam bir şekilde düşünmenizi tavsiye ederim. Bayramdan sonra ilk haftası bir hane değişikliği ve ani bir hane değişikliği. Sanki eski eşyaların hepsini orada bırakacaksınız. Gittiğiniz yere yenisini alacaksınız arkadaşlar. Eski eskide kalır, geçmiş geçmişte kalır. Siz artık yeni şeylerle devam etmek istiyorsunuz. Ve bir taşınma ani değil, sizin düşündüğünüz bir şey. Apartmandan da sıkılmışsınız, etrafınızdaki insanlardan da sıkılmışsınız. Çok ani bir taşınma gerçekleşecek. Bu bayramda 81 ile çok kötü oldu arkadaşlar. Tamam, sağlığımız açısından çok iyi oldu ama hani hiç böyle virüsün olmadığı yerlerde de aslında bir yandan düşündüğümüzde iyi oldu. Hani el öpme olayı olmayacak. Zaten elden ağızdan bulaşıyor ya bu hastalık. Bu iğrenç virüs arkadaşlar. O yüzden bence iyi oldu. Ne yapacaksınız? Oturup benim fallarımı dinleyeceksiniz arkadaşlar. Beni mutlu edeceksiniz. Ben de sizleri mutlu edeceğim. Karşılıklı böyle konuşup gideceğiz. İdare edeceğiz birbirimizi. Şimdi sürekli yemeni takan bir insan var. Bu yaşlı bir kadın arkadaşlar. Bakın anneanneniz, babaanneniz yaşıyorsa olabilir ya da halanız, yengeniz ya da teyzeniz varsa yaşlı ama arkadaşlar. Şöyle 50 yaşın üstünde mi desem yoksa 65-70 yaşın üstünde mi desem. Baya bir çünkü şey duruyor. Yaşlı duruyor arkadaşlar. Fakat bunun karşısında bir erkek var. Bu erkeğe o kadar çok şeyini kaptırmış ki. Bakın sizin babanız ya da anneniz de bu kişinin çocuğu, bu karşısında erkek dediğimin de kardeşi oluyor arkadaşlar. Ya da abisi ya da ablası arkadaşlar. Kardeş oluyorlar. Bu kişi bu kadının elindeki bütün her şeyi almış. Akıllılık yapmış kendince. Ve sizin babanızın, annenizin hiçbir şey almamasını sağlayarak diğer kardeşlerin de her şeyi üzerine geçirmiş. Bir miras kavganız olacak. Bayramdan sonra çok büyük bir kavganız ve telefon trafiğiniz olacak. Bunlara hazırlıklı olun sevgili arkadaşlarım. Çünkü sanki zoraki yapılan ve sanki zorlana imza atılınmış gibi duruyor. Yani sanki o kişi, o erkek o kadının eline almış, zorlana bir şeye imza attırıyor. Ve bu şekilde de vallahi var ya, bunun bu dünyada da öbür dünyada da iki yakası bir araya gelmez. Eğer böyle yapan varsa kendini akıllı zannetmesin. Bu dünyada akıllı zannedebilir ama öbür tarafta neyin hesabını verecek onu da çok merak ediyorum. Resmen zorlana bir imza olayı gerçekleşmiş ya da gerçekleşecek. Zaten bayramdan sonra da bunun haberini almışsınızdır ya da alacaksınız. Bu konu birazcık alevlenecek sevgili arkadaşlarım. Hadi bakalım şu sıkıntılarımızı da şöyle bir güzel atalım.
Tabağımız baya yoğun çıktı. Evde yasak olmasına rağmen 81 ilde baya yoğun çıktı arkadaşlar. Telefon trafikleri, biri kapanıyor, biri açılıyor. Bir kapanıyor, biri açılıyor. Yalnız şu bayramdan önce halletmeniz gereken çok önemli bir iş var. Bunu hallederseniz bayrama rahat rahat girebileceksiniz arkadaşlar. Bir rahat nefes alabileceksiniz. Yalnız beklediğiniz bir kredi onayı var. Ya da sevgili arkadaşlarım, birisinden bir para bekliyorsunuz. İstemişsiniz. Şu gün bugün demiş. O gün daha gelmemiş. Fakat beklediğiniz o haber geliyor. Olumlu ya da olumsuz bir şekilde bir dönüş olacak sizlere. Hiç merak etmeyin sevgili arkadaşlarım. Şöyle baktığımızda demir attım yalnızlığa diyorlar ya. Aynen öyle arkadaşlar. Sanki denizin ortasında tek başınıza demiri atmışsınız. Denizin ortasına, etrafınızda bu aralar nedense kimseyi görmek istemiyorsunuz. Size iyi gelmeyen insanları hiç görmek istemiyorsunuz. Karamsarlığınız üstünüzde ama bence yanlış yapıyorsunuz. Karamsarlığı bir kenara bırakıyoruz. Güzelliklere odaklanıyoruz. Bu bayramda da şu virüsü yenebilirsek sizin için muhteşem olacak arkadaşlar. Virüsten dolayı hepimizin eli kolu bağlı bir şekilde oturuyoruz. Yani yazık günah. Benim 60 gün geçmiştir herhalde evde oluşum. Vallahi ben de kafayı yemek üzereyim <laughs> arkadaşlar. Az kaldı açıkçası. Çok az kaldı. Hani bir gün şuraya tencere tavayla oynaya oynaya çıkarsam hiç şaşırmayın. Beni yadırgamayın sakın. Normal deyin yani. Normal. Bunlar da normal deyin. Şöyle baktığımızda bir diş, kırık bir diş arkadaşlar. Dişinizle alakalı bir problem yaşıyorsanız kırık bir diş. Bu bayramdan sonraya kalacak. Fakat bu kırık dişin anlamı kahve falında sizin içinizi yaralayan o kişinin sizi bir şekilde tamir etmeye çalışması. Bakın bu ayrıldığınız nişanlınız ya da eşiniz hala bir boşanma olmadıysa bir şeyleri tamir etmek istiyor. Fakat sizden yana kuşkuları var. Yanlış anlamayın. Başka bir üçüncü kişilerden bahsetmiyorum. Huy olarak, davranış olarak, konuşma olarak sizden değişmenizi isteyecek. Bu değişim olursa ben barışırım diyecek. Tabii ki sizi birazcık düşündürecek. Bu konuşma sizi birazcık düşündürecek. Ama bu kırık dişin anlamı bana göre o kırılan dişin onarılması, tamir edilmesi, her iki tarafında hatası varsa onarılmasına işaret eder arkadaşlar. İnşallah hakkınızda hayırlısı olsun. Bu bayram evde olmamıza rağmen ben çok ümitliyim. Gerçekten her zaman söylüyorum. Bitsin bir an önce ve hepimiz normal hayatımıza dönelim arkadaşlar.
Biraz daha sabır. Şu Haziran 1 gelinceye kadar biraz daha sabır. Ha gayret bu işte bitecek Allah'ın izniyle. Canlarım, hepinizi öpüyorum. Büyüklerimin ellerinden, küçüklerimin gözlerinden, cani gönülden şimdiden bayramınızı kutluyorum. O zaman video çeker miyim, çekemez miyim ya da ne olur ne biter hiç belli olmaz arkadaşlar. Yarına ne olacağımızın bir şeyi yok, garantisi yok. Hepinizi seviyorum. Kendinize çok iyi davranın. Şimdilik benden bu kadar. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.